Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Rocket League oynuyoruz. Hadi başlayalım. Birebir ben yaptım. Ustayı yendim. Şimdi bakalım neyle yoksa çift mi oynayalım bugün? Çiftler mi oynayalım? Ya çift diyelim. Hadi çiftler diyelim. Oynayalım. Hayır, kamerayı kapatacağım. Hayır. Lan bunu da atamadım. Lan! Değil. Sandım ki bitti, gole girdi. Üst direk. Lan ne yapıyorsun? Top kaleye gidiyor, geliyor takım arkadaşım değiştiriyor yönü ya. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? İtekledi ya. Bir gol atamadık şimdi onun yüzünden. Topu kaleye niye götürüyorsun lan? Hepsini ben mi yapmak zorundayım? 2'ye 1 mi yoksa? Hayır o. Yes! Ben gol attım be. Ağlama ağlama, oyna. Şşş. Gol. Hem de benim golüm. Asist değil, anladın mı? Ağlama. Lan ne yapıyorsun? Kaleye vuracağım zaten. Gelmişsin. Benim önümü kapatıyor. Abi git ya bir şey. Sana ihtiyacım yok. Böyle takım arkadaşa da her şeye. İki golü kaçırdım bunun yüzünden.
2. Orada beni ittiği için gol atamadım. Gol. Bok kurtarırsın. Al. Nahı'yı. Bugün yine iki maç yapacağız. Şarjım azdı çünkü. Kalede bak. Üst direk. Ama ben bilmiyorum onun üst direğin olacağını. Çık çık önümden. Hayır o. Ben fark attım üçüne de. Turbomu önemli anda kullanıyorum. Mesela şimdiki gibi önemli an vardı. Turbomu açmadığım için kaçırdım. Ne yapıyorsun? Vursana, vursaydın gol. Takım arkadaşım bir bok yapmıyor. Kurtarış sayılıyor ama bu. Kurtarış yoksa gol. Neyse en azından pas verdi bana. Mal. İki tane, ikisini de patlattım oğlum. Hayır. Nasıl vuramadım?
Lan ne yapıyorsun? Asist, golse asist. Lan! İtmeseydi goldü ya. Salak. Mal. Yendik en azından. Ben olmasaydım yenemezdik. Bitti. Seni olsam döverim ha. Ama dövemiyorum. Acaba ne? Arkadaşlar son maç çünkü telefonumun şarjı bitiyor. Birebir yapalım. Yakında GTA 5 geliyor. GTA 5 serisi. O yüzden videolarımı izlemeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olun. Top nerede lan? Ah, top burada mıydı? Top nerede ha? Bu usta mı? Yok, usta değil. Ustayı ben çünkü yenmiştim az önce. Videoya başlamadan önce. Ben de düşünüyorum ki acaba bu da mı usta? Ya bir bok oyun bilmiyormuş oynamayı. Oh. Lan neden bütün turbonu kullanıyorsun lan? Salak. Lan vuramadım topa, kaçırdım vuruşunu. Neyse, bunun da çalımı mı ne paketi mi yemedi ama gol atamadı. Oha. Lan kurtarış. Oha, az kalsın goldü lan. İlk defa böyle kurtarış yapıyorum. Kalenin içinden. Az kalsın çizgi geçiyordu, goldü.
Hayır. Ah tamam. Lan. Hep gol olacağını sanıyorum şu an. Ama 0-0 adam kurtarıyor. Gol. Oha! Bunu da alamadın mı? Benim elimden alamamış bu topu. Salak. Gol mü? Oha! Gole bak, şansa gol. Seni döverim lan. Bir daha böyle gol atacağım lan. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Ustadan da böyle bir gol yemiştim. Ama ustayı yine de yenmiştim. 5-2. Beni yenerse var ya. İnşallah şükür etsin şey yapmazsam, yenersem. Ben yenersem ne yapacağımı biliyorum. Dans edeceğim. O turbom kalmadı. Turbo enerjisi. Gol sayın. Yeah! Oh la la. Attım be. Lan hayır ya. Dua et o benim kalenin içinden kurtardığım gol değildi. Hayır ya. Böyle işe de, her şeye de, hayata da. Top nerede? Oha, ne ara aldı? Al işte. Fiş diye bir işaret varsa boku yedik. Bana gol atmıştır.
Bak olmuyor. Çünkü fiş çıkmış diye işaret var. Onun yüzünden bazen her zaman gol yiyorum ama bu sefer yemedim. Yedim, yedim, yedim. Dua et, şu an maç bitmedi. Dövmedim seni. Oha. Nerede lan? Oha! Neyse arkadaşlar, burada bitiriyoruz videomuzu. Neden teslim oldum? Çünkü şarjım o seviyesinden az. O şaka yaptım, 5 seviyesinden. O yüzden böyle işte bir videoydu. Bu videoyu beğendiyseniz like ve abone atın. Yani herkese bay bay.